Çanakkale Savaşı'nda yaşanan en inanılmaz olay neydi biliyor musun? Çanakkale Anafartalar Ovası'nda savaşın en kızıştığı anlardan biri yaşanır. İngiliz ordusuna bağlı iki yüz altmış yedi kişilik Norfolk taburu Türk mevzilerine doğru yürüyüşe geçer. Güneş tepede, hava açıkken birdenbire garip bir şey olur. Yere kadar inmiş, pamuk gibi ama karanlık bir bulut ortaya çıkar. Ne rüzgar vardır ne de hareket. Bu bulut sanki bilinçli bir varlık gibi ağır ağır askerlerin önüne çöker. Tabur komutanı duraksamaz. Askerler silahları omuzlarında adım adım bu yoğun bulutun içine girer. Gözden kaybolurlar ve bir daha asla geri çıkmazlar. O anları uzaktan izleyen bazı askerler bulutun bir süre kıpırdamadan yerde durduğunu, ardından yavaşça yükselip gökyüzüne karıştığını anlatır. Ancak geride tek bir asker, tek bir iz, tek bir silah bile kalmaz. Günler, haftalar, hatta yıllar geçer. İngilizler bu taburu bulamaz. Resmi kayıtlara şu cümle düşülür: Birlik, açıklanamayan bir şekilde ortadan kaybolmuştur. İşte bu olay tarihe Çanakkale'de bulutun götürdüğü askerler efsanesi olarak geçer.